Bir süredir İtalya'da yaşayan Can Yaman'a İtalyanların sevgisi artarak devam ediyor. Yaman önceki gün sosyal medya hesabından Roma sokaklarında büyük ilgiyle karşılaştığı anları paylaştı. Oyuncu, sevenleriyle tek tek fotoğraf çektirdi. Akşam saatlerinde Can Yaman'ın konakladığı otelin önüne de gelen İtalyan hayranları, ünlü oyuncuya seslerini duyurmaya çalıştı. Yaman, tezahüratlara daha fazla dayanamayıp balkona çıkarak sevgi gösterisinde bulunanlara el salladı. YouTube eşittir işareti slash YouTube, yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.